Atacağım ben flash'ı. Mola oluyor muyuz?
Yok yok. Hi guys bro.
Evet bu.
Hi guys.
Hayır.
Adamlara ping'e bak, 7-8-5 amına koyayım, bu nasıl bir şeydir ya.
Uydudan oynuyorlar, uydudan.
Harbiden ya. Onlar nasıl böyle 5000 oluyor?
Uydudan bağlanıyorlar işte. <laughs> Uzayda falan yaşıyorlar.
Bu çocuk tam Erzurumlu.
Türkiye serverı açılsa ne güzel olur.
Değil mi?
B mi? B. Patlamayın. Tünelden gittim.
Kuruyor.
Tünel. Abi lower gitti, geri gitti ya.
Bir tanesi site'da.
Okey. Hop.
Tünelde.
Final. 8 canım var.
Tünelde, tünelde, tünelde. Tamam çöz.
Helal olsun.
Helal.
Bak bak Pirana'ya bak, gördün mü Pirana?
Bombayı da yok.
Edo'yu aldı. Ulan helal lan sana Berkay.
Eyvallah. Oha.
Adam bacak ömzü şekilde ölmüş amına koyayım. Rush gelebilir, dikkat.
Şimdi Fako arkadaşa bakıyorsunuz.
Beri bak, beri beri. Tamam, beri gidiyor. Muhtemelen gene tek 9 atı zırhla bir başlayabilirler.
Rush.
Long mu? Yes.
Sen kayıtlı mısın Berkay?
Hepsi long.
Evet.
Şov yapayım da bari millet adam görsün.
Ace mi attı o?
Hadi eyvallah.
Ace mi?
Aynen.
Alright.
P90'la ace atıyor bu adam ya devamlı.
Biri yalana kaçtı ama.
Sen P90 harcadı silah almıyorsun, tamam mı?
Zaten öyle açıyor.
Enes sen de UMP al.
Ne?
Sen de UMP al sadece.
Kutu kutu.
<laughs>
Oğlum UMP'ye çok alıştım ya. Fakir ucuz. Longlar, flashlar. Rabbim.
İnşallah B'ye gider amin.
Çekmişler ama haberiniz olsun.
Sen ciddi misin?
Çekmişler çekmişler evet. Short geçmiş olabilir short.
Gel gel long geldi.
Short'u smokladım, long'a bak. Boostlayabilirim abi, gel.
Top of mid. Güzel. Abi 5 ping ile 80 ping arası fark etmiyor.
Biri pit var. İki pit.
Hop kaçtım. CT mermi bitti. Güzel. Short. Bir canım var. Tam bir.
Oha.
Short'ta.
Oğlum bir canım vardı ya.
Ya Çetin çok yalan gittim be abi.
Direkt tek attı oğlum adam. Ben bir şey yapmadım.
Kanki bir de sen niye ya bir sus Kaan.
Beni de vurdu.
Niye tarayarak çıktın ki biz onunla yani? O çok saçma bir şekilde.
Güzel zaman.
Oğlum ufak bir şeyler sallasın lan. Sallayın lan.
M4 A4'üm var. Ne istiyorsan UMP mi?
Ya.
Al.
Sal canım.
Öyle.
Long gelirler gel.
Long. Long long.
Short'u smokladılar short'u. Short'u göremiyorum.
Long 2 vardı en az.
Kafa attım. Long 3 long 3 long 3 long. Birinin 7 canı var.
Short dikkat, short dikkat. Boost'layım seni side.
Dönüyorlar ya. Adamlar döndü ya.
Birinin 7 canı var.
Aynen aynen. Ya da fake data olabilir ya, dönüyoruz diyor.
Ben bakıyorum abi. Ben bakıyorum.
O bir tane mid.
Long Short var mı?
Gitti.
Short yok. Görmedim yani en azından. Bir tane daha ayak sesi duydum
Tünel.
Bir dakika.
orada.
Püf, ağzına sıçtın Çetin adamların.
7 canlı öldü.
Huhu.
User joined your channel.
Samet mi bu?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleyküm selam Samet.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba canım.
Aleykümselam paşam, hoş geldin.
Hi bitches. Aleykümselam.
Yavşak 3'te
Hi.
Ya Allah kahretsin, tam da AK alacağım vakte denk geldi ya.
Samet sen niye böyle bir karaktersizlik yaptın?
Kızma tamam. AK. Sizin yaptığınızın yanında benimki kürdan kadar kalır.
Benim abim karaktersizlik yapmaz lan. Hayırdır amına.
Kardeşim sen zaten Çeto adamın dibiydin.
Sen mi abi?
Şimdi
<laughs>
Bir şey atacak.
sana sahur ısmarlayacağım. Ciğer lan.
Bir şey atın.
Savur ısmarlayayım abi.
Sahurda ciğer ama.
2600 var lan bende, ne atayım?
Ben sana ısmarlayayım abi, ayıp ediyorsun.
Vallahi mı lan?
Vallahi lan.
Ismarlamayanın götü delik olsun mu?
Olsun abi. Zaten öyle.
Yok galiba.
Pezevenkler bana da ısmarlasanıza, ben burada açım.
B olabilir, B olabilir.
Tövbe estağfurullah şimdi
Dikkat, B dikkat.
Smoke.
ya. Taşşağımı gibi bana ne?
Tünel.
Şimdi indirdik.
Bir dakika lan. Oğlum adam görmedim ben.
Helal olsun.
Helal.
Ha, Samet bilgisayarı yaptın mı kanki?
Tekrardan indirdim Counter'a, bakacağım şimdi.
Kanki gir bir dene bakayım. Biz maçtayız şu an. Tamam.
Ben sana diyeyim bak, o Counter'la ilgili değil herhalde. Steam'le alakalıymış kanki, haberin olsun.
Hangi olay?
Biliyorum da benimki Counter'ı güncellemediği için. Yani Steam'le alakalı da Counter'ı güncellemedi.
Berkay ne oluyor biliyor musun? Oyundan 2'de 1 atıyor. Maçtayız amına koyayım. Dün ebemizi sikti Samet.
<laughs>
Şimdi Oğuzcuğum, şimdi şöyle bir şey belirtmek isterim.
Adamı tam vuracak ölüyor amına.
Bak şöyle bir şey belirtmek isterim.
Ha kanki.
Ben toplasan 3 round oynamışım o evde ve Enes'ten fazla vurmuşum.
Evet doğru.
Şimdi
Ben ona bir şey demiyorum.
Gel, gel long geldi.
burada bana mı lazım yoksa Enes'e mi?
Biri pitte, biri geldi. Yakın.
Varlığı yok adamın ya.
Ah, pusmuş.
Sen config indireyim bir saniye.
Oğlum o nereden vurdu beni?
Abi nasıl vuruyor? Kafama kafama vurdu hemen.
Adamın karambit fade'i var.
Kim o?
Kenny.
Abi. Mouse'u değiştiriyorum. Çeto. Benim mouse'u şey veriyorum. Muhammed'e. Satıyorum daha doğrusu.
Hı.
Ben Zovi'ye EK1 alacağım.
Al al.
Ben long gidiyor, sen B'ye git.
Canavar gibi mouse.
Buffon.
Eline oturan bir şey al da.
EK1 kanka süper bir şey. Bendeki mouse'u da 180'e vereceğim.
Var kanka.
260 lira normalde.
Flash.
180'e vereceğim Muhammed'e. Alsın.
Ya o sana HK1 Zovi alsın işte.
Bir tane low var eminim.
Aynısını o sana alsın.
Abi var bir tane daha.
300 lira lan o. <laughs>
O 100 lira doğru.
Param yok, peşin param yok.
Oğuzhan long kes.
Long geldi, long.
Love.
Birinin 50 canı var.
Ne smoke attı lan.
Oğuz sen config kullanıyor musun?
Yok.
Geçti geçti, rampa rampa.
No.
Hiçbir şey kullanmıyorum ben.
Ben config şeyden kullanıyorum ya, öyle hızlı hızlı hani silah milah almak falan.
Kanki bir tane low var. Çetin.
Burada niye config yok?
Site düştü.
Bir tane low var.
Yok lan, low dediğim 76 can.
Rampa.
Diğeri de pite.
Ulan headshot yedi lan o.
Kaç vurdun?
O nasıl ölmüş lan?
Öldürme bak, öldürme beyler.
Kötü oldu ya.
Hı hı. Hı hı.
Canın acısın. <clears throat>
0 kill 6 asist ne lan?
Boş ver.
6 8.
Sıfır kill kim?
Ben. Kim olacak?
Ya öylesine sorayım dedim. Sadece seni böyle daha çok aşağılamak için. <laughs>
Dur dur.
Long var, AWP var burada, AWP.
Abi adam kör olmamış geldi AP iki kişi geldi.
Abi. Long.
Hile satılır.
Geçiyor.
Oh yedi.
Lower var bir tane lower.
Aa, vuramamışım. Ben niye böyle Deagle kullanamıyorum ya?
Oğuz ne? Oğuz mouse makrosu buldum Oğuz.
Ne muhasebesi ya?
Bu ne diyor?
Gideyim lan. Aa, hala mı bu?
Rütbemi düşürmüş beyler.
Harbi mi?
Neye düşürmüş?
Niye?
Banlandığım için. Şerif oldum yine. Güzide.
<laughs> Vay be.
Niye düşürdün?
Banlandık ya iki kere. Üst üste.
İyi bok.
Ben banlandım. O banladı beni.
Konya yolundayım.
Oğlum burada hiçbir ayar değişmemiş ki. Ben geri yükledim. Aynısı gibi geri yükledi bunu.
Ne bekliyorsun?
Gitme.
Oğlum sen manyak mısın? Yeni baştan yüklediğin zaman ayarların değişiyor. Silip yüklediğin zaman.
Aynen aynen aynen. Pit giren yapacağım. Ben pit girdim sanıyorum. Allah beni kahretmesin.
Oğuzhan.
Short geliyor. Bizde AFK var.
AFK.
Long Oğuzhan long.
Böyle bir deneme yapalım bakalım.
Oğuzhan long. Allah belanı vermesin Oğuzhan.
Geldi geldi.
Ne oldu oğlum?
Hadi lan 2-2. Bir tanesi AWP.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Long'a geçti.
Dur kanki smoke var.
Ya.
Allah seni ne yapmasın.
Ben long'a gidecek sandım ya. Geri geldi.
İstemeden mükemmel flash attım.
Abi 87 ne?
Ya maçı alırsak lehim herhalde ya.
Sayı.
Ne bu ya? Adamlar 4-0'dan 5-4 yaptı.
Daha forward.
Bacak vurdum. Short.
Enes kill aldın mı?
Hayır.
Allah kahretsin abi, 52 AWP alıyor.
Oğuzhan bir dikkat.
Bir tanesi 83, diğeri 52.
Mid'de olduğunu biliyordum da kanki kaçmaya çalışıyordum ne abi.
Abi 8000 aldım. Rütbe atlatmadı. 2 tane ban yedik, rütbe düşürdü.
Çekiyoruz değil mi bu el?
Çek tabii canım. Hı hı.
Long'u AWP ile gitsin bence.
Tamam ben long'da dururum abi.
Ben B tutuyorum gene, klasik aynı. Hı.
Short olabilir.
Long bakıyorum. Pardon, şu B bakıyorum. B yok gibi duruyor.
Long geldi long.
B yok zaten. Ses vermedi.
Buffon rushladı.
Mid geldi mid.
Kaç kaç?
Long ya.
Mid to be olabilir, mid to be small geldi.
Bomba geldi. Bomba. Bomba long'da gel.
Tamam, güzel.
Ya bir tane daha
10 numarası.
Short short.
mavi var, mavi var.
Short.
Gel abi.
Upper mid, upper mid.
Tamam abi, AWP satın o ya. Şey yapmayalım. Bu Kenny. Allah!
Kanki sen long'dan benim ölmemi engelle de ben bakıyorum.
Geliyor, short geliyor, short geliyor. Short geliyor.
Ya o ne ya?
Allah'tan dedik. Enes short'a dikkat et.
Long AWP.
Enes short'a bakıyor musun?
Bakamıyor, bakamıyor.
City'de o. Short'taki doldurdu.
Üstümde.
Buffon git bence, git.
Long'da.
Oh motherfucker. Hı.
Lan.
Arayan. Ne zamanlama be ne.
Helal olsun be.
Evet.
Lan helal lan sana.
Headshot ha.
Enes sen nerede öldün kanki? City'de mi öldün?
O silah atsana.
Evet canım. Kim çavuş tokatlıyor?
AFM.
Çavuş tokatlamıyorum, masaya vuruyorum.
Biri...
Yemedik lan AWP'ni.
Hayır, biri böyle resmen çavuş tokatlıyordu.
Long'a ben mi gideyim yine?
Git git.
Aha. Videoda çavuş tokatlarım ya.
Mid'den bakın, short geçince söyleyin.
Short.
B olabilir, B olabilir, B dikkat.
Tünel, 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 tünel.
Abi hala atıyor ya. Hala atıyor.
Allah Allah.
Ben sana diyorum Steam'le alakalı bir şey.
Abi oyunu sildim. Geri yükledim, hala atıyor ya.
Format çözüm.
Formatta atan bir oyun için. Kusura kimse bakmasın.
Bir oyun mu yalnızca bu senin için?
Benim için bir oyun sadece.
Mid, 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 mid.
Siktir.
Oğuzhan site'e geç.
Kutuda, box'ta. Lower'a indi. O da lower'da. İki lower var.
Helal. Sen smoke içinde kal.
Short var mı?
Ha ama canın var mı senin? Hadi öldü, ölecek. Kenny o.
Acaba başka hesapta bunu
Oğuz short
Short
yapıyor mu acaba?
geldi.
geliyor, short geliyor, short geliyor. Ben yine kontrol ediyorum BM'de.
Short bende de long'a bakamıyorum.
Ya dude ya.
<gasps>
Şş. O da karşına kes.
Gösterme gösterme sen gösterme.
Bombayı aldı yalnız.
Vurdun mu onu? Helal.
AWP.
Helal lan sana.
Eldiveni var lan adamın.
Çetin atayım drop. Ne istiyorsun?
Not fark etmez.
O da hiç bombaya kurup veya ha, ilk başta sadece imha etmişiz bombayı. Güzel.
Long olabilir.
Tünel lan tünel.
Oğlum adama tünel, ben B'de tekim.
Tünel, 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 tünel. Hepsi tünel.
İnşallah hepsidir kanki.
Bir tane gördüm.
Hepsi lan, bomba tünelde.
İki tanesi alt tünelde, bir tanesi üst tünelde yani tünel.
Tamam. Dikkat et Berkay, geliyorum sana.
Rushlamayın. Nasıl ben rushlamayın, siz rushlayın. Ben pushluyorum. Sarı go. Sarı go.
Adam upper mid.
Ha, T-base.
Gel gel lower'da lower'da.
Allah kahretsin.
Yapma be Berkay be.
Berkay.
Geldiğini duymadım.
Yaptım Berkay.
O ne güzel Berkay'dı işte öyle.
Vurdun onu.
Enes.
Kanki.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Ne güzel Berkay'dı öyle. Bana da Samet der misin?
Abi Samet abi ne hatası veriyordu?
Hatasının amına koyayım ya.
Bir dakika bir dakika.
Hata mata vermiyor artık. Atıyor direkt.
Görüntü kalitesini değiştirsene kanki.
Niye?
Orijinalini yap.
Helal.
Helal lan.
Kardeşim ben yüzyıllardır aynı görüntü kalitesinde oynuyorum.
Hayır, bir sen dediğimi yapsana. Belki bir onunla oyna.
Şu Steam dosyama tekrardan geri yüklüyorum, onu bir yapayım. Komple sileceğim şimdi tekrardan.
Steve.
Başka olmadı, başka Steam'le gireceğim.
Berkay sen kayıtta mısın lan?
Keseceğim bu küfürleri.
Adam vur oğlum o zaman, adam vur.
Adam vurdu 9.
Ne yapıyorsun?
DS'de mi kayda alıyorsun? Bizim burada Enes'le cilveleşlerimiz falan.
YouTube atacağım da.
Ben long'a gidecektim. Niye geçtiysen bir de.
Gitme gitme.
AWP aldı mı? Fuck.
Adamı bir vurmuşum.
Gebin koca göbeğine sokayım gene.
Üst tünelde adam var. Altına geçmiş olabilir.
71 vurdum, 2 long 2 long.
Sadece senle ben kaldık bu yolda. Son round.
O silah abi.
Gitme.
Kaç kaç?
Atayım kanki al. Ne istiyorsun?
7-7.
Kol.
Ne? Ne istiyorsun?
At bir şey oğlum, fark etmez. Kol at.
Enes'e rağmen iyisiniz. Tebrik ediyorum.
Kolda attım sana bak.
Ha rushlayalım ya, rushlayalım.
Pezevenk, benim üstüme niye oynuyorsun?
Sıfır adam vurmuşsun oğlum, öyle diyor.
Altına rushlıyorum alta bak.
Hayır, 3 kill aldım, 3 aldım oğlum, 3 oldum. Olmaz oğlum mu?
14 14 yaptım.
Abi artık ölmek istemiyorum ya. Helal olsun lan. Oha nasıl öldü o?
Nerede?
Bilmiyorum ki.
O silah yoksa gel yanıma.
Var var. Skatım yetiyor bana.
Gibi short, short. Lower.
Short mu? Emin misin?
Lower, lower.
Güzel 8-7.
Boom boom boom.
Bombalı over'da.
Ah, tünelde 72 vurdum.
Abi sen ne mal adamsın
Nerede?
Lower.
ya.
Nice job team.
İki adam vurdum, Edo aldım lan.
Gitme. Gitme.
Abi long git benim ya. Adam USPS'le çak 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 vurur.
Gitme ah, ne olur. Beni hiçbir kuvvet B'ye götüremez abi. Ben imkanı yok B'ye gitmem yani.
Niye?
Yok abi, gidiyorsanız gidin, ben tek başıma alırım eli.
Doğru söylüyor.
O gözlükten alır mısın? O zaman short gidiyorum.
Gidin siz, ben long'dayım.
Bir mid. Ananı.
Etmiyor.
Mavi.
20 kaldım ben ya, onun için giremedim.
Şu bombayı al mor, bombayı al.
Tamam, vurdum. Bombayı alayım da.
Öldüm oğlum.
Enes moruna vurabilir miyim?
Vur. Bir de dikkat et.
Aldım. Long geldiniz mi? Side.
Girdiler.
Side. Sarı o.
Allah aşkına siz var ya bak.
Ölmedi mi ya? Kafayı da.
Şu
Helal.
Güzel.
Kaan mı ne var ya, onu bir izleyin bak.
Canyon.
Oğlum nerede adam?
Yok lan, adamın karambit fade'i var oğlum. Neyini izleyeceğiz adama?
Short'ta mı?
60.
Mermim bitti amına koyayım.
Short'ta mı?
Ha?
67 vurdum.
Bu ne oğlum? Bu herkeste kelebek var.
Oğlum adamların şeyleri çok güzel ya, skinleri.
Samet. Samet.
Hı. Ne var lan?
Bana bugün iftarda ne alıyorsun?
Bir dakika dur. Oğlum bu hırsız Mark senin kardeşine logo yapmıştı ya Oğuz.
Devam ediyoruz.
Kanki duyamıyorum şimdi. Bir dakika dur, öleyim geleceğim sana.
Tamam öyle o zaman inşallah.
3 long, 3 long. 3 long bastı.
Hani senin hiçbir kuvvet B'ye getirmeye yetmezdi Oğuzhan abi.
İlk el lan.
Ha sen pencere.
Gel gel kapı kapı.
Hani sen yavşak. Enes hani sen gül.
Ne?
Ha şimdi söyle kanki.
Hani kardeşine logo yapmış ya Mark.
Abi sığ mezarı kaça aldın?
Mark senin yeğenin oluyordu değil mi?
Ha Magd, ha Magd.
Ulan hırsız çalmış lan. Bak burada yabancı bir tane takım var. Takımın logosu o.
Neyi çalmış lan?
Berk abi.
Logoyu çalmış.
190 kaç liraya aldın?
Ulan ben de diyorum neyi çalmış amına koyayım.
Kasadan çıktı.
Abi attı ya. Yine attı.
Güzelmiş.
Adamları sadece izlerken oyundan attı ya.
Sağ ol.
Böyle bir saçmalık yok. Böyle bir şey yok abi.
Kanki o logoları bizimkiler yapıyor ya.
Ya siz Steam'i komple silmiş.
Lan oh, 4 canım var, 4.
Oğlum Steam'le alakası ne ya?
Go go.
Diğer oyunlarda yapmıyor. Bak denedim.
Hadi gel gel bombayı kur.
Uğur.
Nereden gittik?
Long.
A'ya gel.
Sakın ha.
Abi başka Steam'e gireceğim yani, yapacak bir şey yok.
Son adam nerede?
Ondan.
Buradan da çok şey ya.
Şimdi 10 yapmış kim var ki acaba ya?
User joined your channel.
Dur ben keleş alayım ya. Keleş hiç almadım ya.
User left your channel.
Kim çıktı?
Allah Allah. Dur bir dakika oğlum. Ben de diyorum.
Bel çekecekler.
Evet biz
Ulan ben keleşe sticker yapıştırmıştım.
Aslında B yakınız. Girebiliriz.
Envanterden onu seçmedim diye kullanamıyorum. Ben de diyorum. Hayda nasıl öldünüz oğlum?
Window bakıyor, window bakıyor.
Lower bende abi. Tünel bende.
Pencere bakıyor.
Tünel bende.
Pencere bakıyor. Bombayı kuruyorum. Beni koru. Kapı.
Tünel bende.
Yanında biri window.
Hiçbir güç onları Windows'dan geçiremez. Ananı. Windows'dan öldüm ama.
Geldim geldim. Nerede? Nerede?
Körken burada.
Hadi bu maç süpürge olurum.
Oğlum çok Icarus düştü, kaç paraydı lan?
50 dolar.
50 dolar.
52 dolar ama Steam fiyatı 64 dolar.
Şimdi long yakınız.
Op skins
Kaç dolar?
Girelim mi?
64 dolar. OP skins alınca 10 dolar daha kârda oluyorsun ya.
Kanki çok güzel ya bunlar.
Nicholas 3 de o kadar güzel değil ya. Çok...
Benim arkamdan flash atar mısın?
Ya çok konuşuyor bu çocuk.
Oğlum ilk defa bir şey dedi lan çocuk.
Bombayla gitti oğlum bu longa.
Sesi de kötü ya.
Aynen.
Sana moruk dedi diye böyle yapıyorsun değil mi çocuğa?
15 yaşında bir dal yanak. Bak daha demin bir adam vurdum. Bak beni shortta son adam da. Bir vurdum kanki. Middekini vurdum. Aa buradaymış.
Adam seni kesmeye geliyordu arkandan pezevenk.
Bak adam middeydi tamam mı? Middekini vurdum. Arkamı döndüm. Bana ateş ediyordu böyle 5-6 ateş etti.
Oh.
Sonra döndüm.
Ya.
Boom diye tek nine headshot.
Ya sen muhteşem bir detaysın ya.
Değil mi aşkım?
Yaşın kaç senin? Hayır yaşını söyle.
Kaç yaşındasın sen?
Gel be.
Hadi flashbang.
Flash atıyorum, kenara bakarak gelin.
Helal.
Ya dur ya. Oh molotov.
Abi siz niye böyle mal gibi duruyorsunuz?
Molotov var çünkü.
Mid to be smoke atayım mı?
At ama A gir. Bizim bomba sende ha. Kaan.
Efendim?
Ah sıktı.
Bomba sende.
Tamam.
AWP mi var elinde? Ver AWP'yi.
Geldi City City, indir onu.
Long AWP.
Long AWP'si short'a doğru kur. Short'a doğru kur. Tek tek. Sonuncusu iyi oynuyor.
Sikimde olmaz. Aa! 80 ne ya? 80 vurdum yavşağa. Diyemediniz mi o ipneye?
No. Ben short'taki nasıl şey yapamadım, varmadım hala anlamadım ya.
Gitme. Gitme.
Vurdum.
Oha! Oha!
Hah, beni vuramaz. Ataya öldü mü şimdi?
Ölemez.
Bir tane bakıyor, City Base'e bakıyor.
Çık.
Sağda Berkay yakın herhalde.
İki mid bir short.
Ha, long yok. Long yok. Shit.
Ağzıma sıçtı adam.
Yes, bombayı kur yeter.
Short var bir tane. 40 vurdum.
Sen
Short.
bombayı kur. Hadi.
18 canım var.
18 canım var, Molotov at o site'e. Sen rampa git. Ben short bakıyorum.
Long. Herhalde.
Abi geçti ya short.
Öyle.
4'e 2 aldık. Hadi beyler süpürge olacağım ya.
İnşallah maşallah demezsen olamazsın yavrum.
İnşallah. En son bir yıl önce olmuştum. Galiba Haziran ayıydı. Ya da Temmuz. Yok lan 2 yıl önce olmuşum, ne bir yılı.
Beyler long 3. Long 3.
O zaman onlar pushlar.
Rushlıyorlar.
Oha.
Ben sana dedim niye böyle bir salaklık yapıyorsun?
Gösterme, AP'ye bakıyorum ben long.
Geliyor geliyor, bir tanesi geliyor.
Tamam gidin gidin. Sarı da. Sarı da yardıma git Atay'a ya.
Tamam tamam.
Samet oyundan attı mı?
Bir geçti, bir geçti, bir geçti.
Alt tünel, alt tünel. Kaç yaşınız? Ne kaç yaşın? O ses ne lan? Kaç yaşındasın sen? Hayır, yaşını söyle oğlum.
Bir dakika bırakır mısın beni? Bir dakika. Kaç yaşındasın sen? Bana yaşını söyle. Kaç yaşındasın sen?
City City.
Short, short.
Mid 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 mid.
Molotov nerede patladı lan?
Tepede bak.
Allahu Akbar.
Artık beni Supreme atmazsa ben bir şey bilmiyorum.
Benim bu son oyunum ya. Oruca var daha. Yatayım biraz.
Ben de çıkacağım. İftardan sonra gelirim. Short dikkat.
Ay Berkay vurmuşum bunu.
Hı.
B rushladı. Düştü.
Hop.
Bir dakika.
GG.
Öyle öyle.
Hadi Supreme at.
Helal.
Supreme at.
Atmadı mı?
Oha be.
Yine mi atmadı?
No. Bunların rütbeleri ne?
İşte ona göre bakalım da.
Görüyoruz.
Sanmıyorum MG2 falan vardır yani. Kötülerse.
AMG2 var, tamam.
Bak dedim.
Supreme yok. O zaman ya bu bundan sonraki oyunu hep Supreme olmama maçım.
İyi oynar beyler, ben çıkıyorum.
O da GG fena oynamış ha.
Kanki dün biz çok kötü oynadık. İki tane maçı böyle 1'e 2'ye farklı falan yenildik.